Kur'an-ı Azimüşşan'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şurada mim harfiyle başlayan ismi bir yerde geçer. Bir ayette geçer. Her yerde geçmez. Cenab-ı Allah bile o mübarek isimden bir yerde kendisine hitap ediyor. Diğerinde El-Müddessir, Taha, Yasin, Resulüm, Habibim, Ahmet, Mahmud diye hitap ediyor. Onun için Cenab-ı Allah bile Resulullah'ın mübarek ismine hürmet gösteriyor. Onun için onun mübarek mim ile başlayan harf ismini sokakta ağzınıza almayın. Bazı serseriler, cahiller vardır. Sokakta hemen eline sarılır, selavat-ı şerife getirmeye başlar. İçinden getir oğlum. Bunlar çok ince işlerdir. Abdestliyken Resulullah, abdestsiz iken Resulullah Efendimizin mübarek ismini ağzınıza almayınız efendim. Allah indinde rıza, Resulullah'ın şefaatine nail olmak tazim ile olur. Tazim demek bunlara dikkatle olur. Onun için abdestsiz gezmeyin diyorum size. Caminin içinde Resulullah Efendimizin ismi mübarekini alırsınız. Bir yerde Resulullah Efendimiz'den bahsedilirken Resulullah Efendimiz, Resul-i Ekrem Efendimiz, Peygamber Efendimiz, o ismi almayın. Çünkü insan dünya soytarılarla dolu. Yalın ayak Arap diyen bazı soytarılar da var dünyada onun için. Onun için çok dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'de bile Resulullah Efendimiz'e ayeti kerimede ilk inende İkra bi ismi rabbikellezî halak. Seni halk eden Allah'ının ismiyle oku diyor ya Habib diyor. Halakal insâne min alak. İnsanı alakadan halk eden, seni alakadan halk ettik demiyor. Edebe bakınız Kur'an-ı Kerim'de.
Seni halk eden ikra bi ismi rabbikellezî halak. Seni halk eden Allah'ının ismiyle oku. Halakal insâne min alak. Ki o Allah insanı da bir pıhtıdan yarattı. Resulullah Efendimiz'e onu bile kondurmuyor. Dikkat edin Allah'ın tazimine. Allah tazim ederse Resulullah'a biz ne oluyoruz? Bunun için oradaki Nuru Resulullah'tır. Nuru Resulullah. Nuru Resulullah her müminde, her kafirde, kim olursa olsun düşünen bilen her insanın kalbinde mevcuttur. Nuru Resulullah. Namaz, niyaz, ibadet, taat bu nuru ortaya çıkarmaya yarar. Namaz kılmakla, oruç tutmakla, zekat vermekle, hacca gitmekle insanın şekli değişmez. Şeftali ağacının dibini kazarsan, bakarsan onu su dökersen şeftali verir. Ne kadar bakarsan bak, şeftali ağacında üzüm olmaz. Onun için ibadet, taat insanda gizli olan bir şeyi ortaya çıkarır. Bir şeyi Cenab-ı Allah insana beş hassa vermiştir. Bakınız parmaklarınız bir, iki, üç, dört, beş. Bunların bütün oynayışları, hareketleri Cenab-ı Allah'ın izniyle olur. Yalnız Cenab-ı Allah bu parmakları onun izniyle oynatırsın. Yalnız irade-i cüz'iye vermiştir, hangisini oynatacağını sana bırakmıştır. Ben bunu oynattım. Allah buna karışmıyor. Buna da karışmıyor. Hangini oynat? İrade-i cüz'iye verdiği için parmağını biçimsiz oynatırsan kafanı kırar. Onun için haram, cehennem, cennet bunun için yaratılmıştır. İrade vermiştir, ben bunları hepsini ben oynatırım. Ama arzuladığını sen oynatırsın vermiş, irade vermiş sana, bir mükellefiyet vermiştir. Bu halde bu parmağını biçimsiz oynatırsan kafanı kırarlar. İşte bu parmağını nasıl oynatacağın, rızaya nasıl gideceğin sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiştir kainata.
Onun için ibadet insanın içinde meknuz olan nuru Resulullah'ı ortaya çıkar. Kur'an-ı Kerim'de zaten وَلَاكِنْ اَكْسَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ ayeti kerimenin birisi bu. وَلَاكِنْ اَكْسَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Fakat onların çoğu bilmezler. Kimler onlar? Hepimiz. وَلَاكِنْ اَكْسَرُهُمْ جَاهِلُونَ. Bir kısmı da cahildirler. Onların ekserisi cahildir. Bir kısmı da gafildir. La ya'lemûn olanlar, ekseruhum la ya'lemûn. Fakat onların çoğu bilmezler. Bilmemezlikleri doğrudan doğruya kendi kibirlerindendir. Bilmeyen insan kibir içindedir. Ekseruhum cahilûn. Fakat onların ekserisi de cahildir. Onlar da şirktedirler. Cahil adam da şirktedir. Ve ekseruhum gafilûn. Gafil olan da bir elini o tarafa atmış, bir elini bu tarafa çekip duruyor. Şu hoca böyle dedi, bu hoca böyle dedi. Acaba şurada secde, secde lazım mıdır? Yok efendim gül koklandım, abdest şeyim bozuldu mu, orucum bozuldu mu? Efendim şuramı kaşıdım. Bunlar serseri sınıfıdırlar. Bunlara ahirette hiçbir şey yoktur. Süpürgeci bile olamazlar. Hiçbir şey olamazlar. Süpürgeci bile olamazlar. İbn-i Nakkaş vardır. Müfessir. yedi yüz altmış üç Hicri tarihinde vefat etmiştir. İbn-i Nakkaş. Cilt cilt kitapları vardır. Hiçbir yere müracaat etmeden Kur'an'ı tefsir etmiştir. Bir tane daha vardır. Nimetullah Nakçivani denir. İki ciltlik onun da tefsiri vardır. O da hiçbir yere şey etmeden, müracaat etmeden Kur'an'ın icaz manalarını şey etmiştir. İbn-i Nakkaş kitabında der ki, Kur'an-ı Kerim'de bir, iki, üç, dört harf, dört kelimelik bir ayet vardır. Bu ayetin içinde beş tane mim vardır. Mim. Birbirini takip eder. Bunları keşfeden adam Bu nura kavuşur der. Manası ama onun o nurla alakası yok. Derinliğinde var. Ala ümemi mimen maek. Ala ümemi mimen maek. Bir, iki, bir, iki de onda beş tane mim. Bu mimleri birbirine eklersen oğlum, varyoz olur. Şöyle bir buzdan yapılmış bir sürahi farz edin. Su donmuş, buz olmuş. Güneşe arz ettiğin zaman eriyiverir. O buz sürahi su oluverir. İşte ala ümemi mimen maek ayeti senin içine girdiği zaman o zaman onur parlarsın. Kafan bambaşka olur. Yok olur insan. Suyu sıcağa tuttuğun zaman bir saat sonra çaydanlığın dibinde su kalmıyor. Hepsi buhar olup gidiyor. Onun için aziz cemaat, bu lakırdıları bir yerde bulamazsınız. Kitap sayfalarında da yoktur. Ahir zamandayız. Hepimizin çoğu da kırkı aşmıştır. Kırk sene daha yaşayacak değiliz. Ahirette kahveler kurulmuş, lokantalar, sinemalar, balolar, camiler, mescitler, hepsi var. Hangisini istersen. Efendim nasıl varmış? Ahiret alemi bu vücut nesnesiyle görünmez. Fakat secdeye koyan, başını koyanlar buna adam akıllı inanmıştırlar. Yarın bu toz duman dağılacak, kimin atlı, kimin yayan olduğu ortaya çıkacaktır. Görüşürüz aşağıda. İstediği kadar vır vır etsinler. Şurada bir adam vardı geçerken. Otomobiller, binalar, ev, mağazada şunlar bunlar geçerken kim idi bu? Efendim vefat etti herif dedi. Vefat eder, ölür, geberir, çatlar insan, zıbarır, seksen türlü ölüm vardır. Vefat etmeye çalışalım. Vefat da etmeyelim. Kalıp değiştirme.